Değerli öğretmen arkadaşlar, bugün sizlerle V Fabrikada bir kodlama çalışması yapacağız. Küçük yaş grupları için uygulanabilecek bir çalışma. Projemiz bittiğinde şu şekilde görülecek. Şimdi V Fabrika'ya geri dönelim. Boş bir çalışma açalım. Genel ve boş proje seçiliyken sonrakiye basalım. Projemizin adı olarak bir isim belirleyelim. Küçük harf yapalım ve Türkçe karakter kullanmayalım. Kaydolacağı konumu seçelim ve oluştur diyelim. Boş bir projemiz açılsın. Sahnemizi renklendirelim. Daha rahat görünsün. Sol taraftan bir tane dikdörtgen alıp sahneye sürükleyelim. Bu dikdörtgenimizle ilgili biraz ayarlamalar yapalım. Kullanacağımız amaca göre. Öncelikle boyutunu değiştirelim. 45'e 45 az önce yaptığımız uygulamadaki ölçü. Çizgi kalınlığı 2 demiş. 3 yapalım. Çizgi rengi gray, yani gri uygundur, olabilir. Bir de dolgusunu değiştirelim. Dolgu rengi özelliğini tıklayalım. Beyaz yapalım. Karemizi kopyalayıp yapıştırarak çoğaltalım. 2 olduğunda 2'den çoklayalım. 4 olduğunda 4'ten çoklayalım. Altına yerleştirelim. Sonra bunu çoklayalım. Karelerimizi çoklayıp yapıştırarak bir arka plan elde edelim kendimize. Bu kısım biraz zaman alacak. Onun için ben burada durdurup hazırlayınca devam edeceğim. İki tane kendime kare oluşturdum. Birinci kareme örnek resmi koyacağım. İkinci kareye de çocukların kodlaması için kod yapacağız. Birinci karede görselimizi hazırlayabilmek için kutucuklarımızı seçiyoruz.
Tek tek de seçebilirsiniz. Ben hepsini birden seçmeyi tercih ettim. Dolgu rengine geliyoruz. White olan dolgu rengimizi istediğimiz herhangi bir renkle değiştiriyoruz. Örneğin mavi olsun. Artık gördüğünüz gibi örnek altı rakamımız hazır. Bununla bir işimiz yok. Şimdi gelelim buradakilere. Burada kod yazmamız gerekecek ama kafamız bayağı karışacağı için önce isimlendirelim. Buradaki uzun isimler bulmakta bizi zorluk yaşatacak. Şuradan hemen isimlerini değiştirelim. Bunlara A1 diyebiliriz. A1. Hemen yanındakine A2, A3, A4, A5, A6 şeklinde tamamını isimlendireceğiz. İhtiyacım olan karelere isim vermeyi bitirdim. 14 tane kare oldu. Kodlama kısmına buraya geri dönmeden işimizi halledebileceğiz artık. Herhangi bir çalışma yapmak istediğimiz kareyi sağ tıklıyoruz. Blok ekle diyoruz. Fare olayını seçiyoruz. Bir tane fare tıklandığında diye bir bloğumuz geldi. Tekrar A1 tıklıyoruz. Blok ekle diyoruz. Dolgu rengini ayarlayı seçiyoruz. Bloğumuza bağlıyoruz. A1'in dolgu rengi için bir renk aratıyoruz. Gelen renk değerini alıp sahneye bırakıyoruz ve bloğumuza bağlıyoruz. Tıklayarak hangi renk olmasını istiyorsak o rengimizi seçiyoruz. Örneğin yeşil olsun. Şu anda tıkladığımızda yeşil olacak. Ve bir de ses çaldırmak istiyorsak eğer ses uyarı sesini solo çal bloğunu alıp yerine yerleştiriyoruz. Birinci karemiz için işlem hazır. Çalıştırıp kontrol edelim. Gördüğünüz gibi karemiz yeşile dönüştü. Tekrar v Fabrikaya geri dönüyoruz. Etkinliğimiz bittiğinde tamamlandı yazısı almak için bize yine değişken lazım. Değişken yazıp aratıyoruz. Değişken oku, değişken ayarla, genel değişken tanımla bloklarını ekrana sürükleyip bırakıyoruz. Mat değer yazıp matematiksel değer alıp bloğa bağlıyoruz.
Her doğruda bir arttırması için arttır bloğunu alıp ekrana sürüklüyoruz ve yerine bağlıyoruz. Buradan değişken birleri seçiyoruz. Çünkü değişkenimiz bir tane. Yerine bağlıyoruz. Her doğruda değişkenimiz bir artacak. Bunu çalıştırmak için bize bir de prosedür bloğu lazım. Bir tane prosedür bloğumuzu alıp ekrana sürükleyip bırakıyoruz. Bir tane de çalıştıralım. İsmini prosedür yapıp yerine bağlıyoruz. Birinci karemiz için kodlama işlemimiz tamam. Şimdi prosedür bloğumuzu da tamamlayalım. Prosedür bloğumuza bir eşitlik bloğu ekliyoruz. Bir tane eğer bloğu, eğer ise bloğumuzu aldık. Prosedür bloğumuza bağladık. Eğer değişkeni şuradan sökelim, çoklayalım. Yerine takalım. Eğer değişkenimiz bir tane matematiksel değer bloğunu çoklayalım. Yerine koyalım. 14 doğruya ulaştığında etkinliğimiz tamamlansın. Yani tamamlandı bloğu arayalım ve yerine bağlayalım. Ekranda tamamlandı yazısı çıksın. Buraya bir ses de ekleyebiliriz. Bir yazı da ekleyebiliriz. Bir görsel ekleyip onu da aktifleştirebiliriz. Hepsini yapabiliriz. Şu anda bu kadar bizim için yeterli. Artık çoklayarak bütün bloklar için aynı şeyi yapıyoruz. A1 yerine A2'yi seçiyoruz. A2'nin değerini seçiyoruz. 14 blok içinde bunu tekrarlıyoruz. Bir karemiz aktif olmamıştı. O karemizi isimlendirmediğimiz için burada görememişiz. Yeni bir kare ekledik. 15 oldu. Onun için buradaki değişken sayısını da 15'e çıkardık ve etkinliğimiz tamamlandı. Artık tamamlandı yazısını da alabileceğiz. Etkinliğimizi arka plan eklemek istiyorsak hazır materyal kısmına giriyoruz. Arka plan yazıyoruz. Aratıyoruz. Karşımıza çıkan materyallerden istediğimiz bir tanesini ekranımıza sürükleyip arka plan olarak kullanabiliriz. Şöyle hızlıca bakıyorum.
Örneğin şu olsun arka planımız. Ekranımıza sürükleyip bırakıyoruz. Ve ekranımızı aynı boyuta getiriyoruz. Sahnemize hizalıyoruz. Bayağı büyük bir arka planmış. Şuradan da gerçi hizalayabiliriz. 2500 küsurlardaymış. Biz bunu 800'e 600 gibi yapalım. Küçültelim. Ona göre ayarlayalım yerine. Shift'e basılı tutulup boyutunu ayarlıyoruz. Şu anda sahnemiz de aynı hizada. Ama sahnemiz görünmüyor. Çünkü görselimiz en üstte. Ya bunu başka bir katmana ekleyeceğiz ya da üzerine sağ tıklayıp en geriye gönder dediğimizde artık bizim görselimiz görünmeye başlayacak. Buna bir de giriş yönerge sesi eklememiz gerekecek. Okul öncesi ya da birinci sınıf öğrencilerimiz olduğu için yazılı yönergeyi alamayabilirler. Bir tane ses nesnesini alıp sahneye sürükleyip bırakıyorum. Sesimin olduğu yeri seçiyorum. Bilgisayarımda indirilenler klasörünün içerisinde sesimi buluyorum. Yönerge sesimi ekliyorum. Kaydet diyorum ve yönerge sesimi aldım. Bir tane ses dosyam var şu anda. Bunu çalıştırmak için de bir tetikleyici ekliyorum. Ekrana bırakıyorum. Sağ tıklıyorum, blok ekle diyorum, tetikleme olayı diyorum. Ve içerisine bir ses dosyası ekliyorum. Uyarı oynatıcı kontrolünü alıyorum. Sound 1'i seçiyorum çünkü ismini değiştirmemiştim. Bir tane sesim var. Ve etkinliğimiz başladığında yönergeyle başlamış olacak. Sahnemizi ortalayalım. Bir çalıştırıp bakalım projemize nasıl görünüyor. Öğrencilerimizin ekranında bu şekilde görülecek ve tamamladıklarında tamamlandı yazısını alacaklar. Tekrar proje ekranımıza geri dönelim. Projemizi kaydedelim. Bilgisayarımıza kaydetmek için kaydet tuşuna bastık. İçerik oluşturmak için de içerik paketi oluştur, eğitim içerik paketi oluştur'u tıkladık. Projemize bir isim verdik. Kodlama dedim. Açıklama kısmına da ne istersek yazabiliriz. Bir tane referans görseli seçmemiz gerekecek. Bilgisayarımızda mevcut görsellerden bir tane seçelim. Konum olarak da dilediğimiz konumu seçip tamam diyelim, yayınla diyelim.
Şu anda etkinliğimiz bilgisayarımızda istediğimiz konuma sıkıştırılmış dosya olarak kaydedildi. EBA'yı açıp içerikler kısmından içerik ekle, etkileşimli içerik ekle diyerek etkinliğimizi ekleyebilir, öğrencilerimizle paylaşabiliriz. Bugünkü dersimiz burada sona erdi. Konuyla ilgili yardıma ihtiyacınız olursa yorumlardan bana ulaşabilirsiniz veya kanalımı ziyaret ederek diğer videolarıma bakabilirsiniz. Kullanabileceğiniz diğer videoların linklerini bu videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.